Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, yeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar yeni videomuzu bugün e, yine oğluşum Berat'la oynayacağım. Ee, evde canımız sıkıldı. Ne yapalım ne yapalım? Biz de böyle bir çözüm bulduk. Gerçi daha önce de başka yerlerde görmüştük. İstersen şöyle bir göster e, ne oynayacağımızı. Arkadaşlar böyle peçetelere üç tane e, böyle meyve şekli çizdik. Böyle işte e, şunlar mesela armut oluyor maviler. E, bunlar kiraz. Bunlar da elma olaraktan. Arkadaşlar bunları e, biliyorsunuz dışarıda jetonla falan oynayanlar var. Biz jeton yerine böyle kendi e, paralarımızı kullandık. Hem e, daha da kâra geçmiş olduk. Şimdi nasıl olacak? <clears throat> Mesela bir jeton arkadaşlar. Böyle kutuya atacağız. Elimiz burada. Tamam, böyle aralar açık zaten. Böyle çevireceğiz. Böyle bakacağız. Bakın şimdi mesela e, şu anda <laughs> tesadüf de olsa geldi ama böyle değil.
Burası geldi.
Tabii biz bunları böyle karıştıracağız. Mesela şu şekilde. Burada elma olacak, armut ve e, kiraz olacak. Biz bunu arkadaşlar e, burada oturup bu şekilde mesela oluşumunu önce sıra bende parayı atıyorum içine. Çeviriyorum. Kime ne? Evet, şu anda mesela sayılmadı. Niye? Atıyorum ikisi aynı geldi. Birisi elma geldi, olmuyor. E, çevirdiğimiz zaman bunun üçü de böyle gelirse kasada mesela atıyorum e, misal her attığımızda gelmedi ya. Atıyorum kasada bu kadar para var. Böyle bakıyoruz. Kasayı döküyoruz. Kaç para var? Atıyorum arkadaşlar işte e, üç, beş, e, sekiz, on, on iki T L. Bu on iki T L o kişinin oluyor arkadaşlar. Şimdi bu parayı bitirene kadar o oluşumla oynayacağız. Bir o yapacak, bir ben yapacağım. Tamam. Hadi gelin bakalım hep beraber oynayalım. Hem bu, bunu da siz kendiniz de evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani çocuklarınızla falan oynayabilirsiniz. Yani e, güzel aktivitelerden birisi diyebilirim. Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi kimin başlayacağını yazı tura ile belirliyoruz. Ben yazı diyorum, babam sen, sana da tura kalıyor.
Ben de tura diyorum. Hadi bakalım. Mecbur tura diyeceğiz.
Attım. <laughs> Oraya çarptı, tura geldi.
Ee, şimdi ben başlıyorum.
Aynen.
Tamam arkadaşlar. Şimdiki başlama sırası bende. Ee, bakalım çevirelim. Ne gelecek? Evet şimdi arkadaşlar e, ilk bana çıkmıştı. Şimdi tabii e, makine jetonsuz çalışmıyor arkadaşlar. <laughs> Jetonumuzu atıyoruz. Şimdi üçünün de aynı gelmesi lazım. Şu anda farklı farklı görüyorsunuz. Ben çevireceğim böyle hızlı bir şekilde. Bakalım e, baktığımızda ne gelecek. Haydi bakalım. Evet maalesef arkadaşlar bak birleştiriyorum bak.
Ah be.
E, iki tane vişne, bir tane elma geldi. Maalesef e, benimki olmadı. Sıra e, Berat.
Şimdi öyle gel.
Hadi bakalım. bir lira evet.
Attım arkadaşlar.
Öyle yavaş değil ama seninki de şey oldu bak.
Nasıl yapayım?
Ee, sen şu anda mesela on ikide iki kiraz bir e, armut geldi. Armut olmadı tabii. Şimdi sıra bende, biraz size hızlandırılmış yapalım. Evet arkadaşlar, makine bu şekilde çalışıyor, para. <laughs> Parayla çalışıyor. Parasız hiçbir şey olmuyor.
Ben tek elimle döndüremiyorum.
Evet böyle.
Ay, ay.
Ah arkadaşlar bak görüyorsunuz mu? Hep şeyde. İkisi aynı, birisi değişik geldi. Ee, şimdi Berat da hadi bakalım Berat.
Jetonumu atıyorum arkadaşlar.
Evet. Jeton atıyor. Jeton bu yarım geldi arkadaşlar.
Ne geliyor?
Ee, tam şu eğer şöyle olmuş olsaydı olacaktı ama yarım olduğu için bunu kabul edemiyoruz. Yani bunu el, el elma olarak kabul ediyoruz.
Ama peçetenin şeyi öyle.
İşte o da peçetenin yamukluğu. Berat da yamuk yaptı peçete. Ben yamuk yapmadım ha, biliyorsun. Beni biliyorsunuz, ben yamuk yapmam. Önce e, paramızı atıyoruz arkadaşlar. Sonra ben hızlı çeviriyorum ki. Ah arkadaşlar bak görüyor musunuz?
Ay.
Bak yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır bak.
İki elma
Bak iki elma bir armut oldu. O maalesef ben de kaybettim. Olmadı. Hadi bakalım sıra sende Berat.
attım arkadaşlar jetonumu.
Evet. Hadi. Zaten yine olmadı.
Orta mı kalıyor? Nasıl kalıyor?
Ee, şöyle arkadaşlar iki elma bir kiraz oldu. Yine olmadı. Yani yavaş değil. Şöyle çevirebildiğim kadar hızlı çevir. Çünkü düzene sağlam yaptım arkadaşlar. Gerçekten. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açıyorsunuz değil mi?
Unutmayın.
Ee, desteklerseniz kanalımızı seviniriz. Evet şimdi jetonumuzu atıyoruz. Jetonsuz bir şey çalışmıyor zaten. Parasız hayat olmuyor maalesef. Evet haydi bismillah. Maalesef arkadaşlar. Ee, bak benimki de yarım oldu. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Normalde bak görüyorsunuz mu? Eğer ki şu şöyle olsaydı <clears throat> üç olacaktı ama yarım olduğu için bak ben, bana da denk geldi. Maalesef bu sayılmıyor. Yani haksızlık olmasın. Gördün değil mi? <laughs> Ya, yoksa e, o paralar benim olacaktı.
Ben de atıyorum arkadaşlar.
Olmadı. Hadi bakalım. Hadi. Heh, hızlı çevireceksin ki. E, maalesef arkadaşlar bakın. E, bak iki elma e, bir armut, bu da olmadı.
İki elma mı?
Eğer şimdi şu para bit, bitene kadar çeviriyoruz ya, para bittiği zaman da jeton bittiği zaman da artık yapacak bir şey yok. Ev sahibine kalacak. E, kameramana.
Öyle bir şey yok.
Kameramana kalacak. Kameraman da evin sahibi. O da bakıyor. Jetonumuzu attık arkadaşlar. Evet.
Aha! Geldi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Jetonlar benim. Şu anda kaç para birikti? Çok da birikmemiş ama olsun. Bunlar bunlar benim arkadaşlar bak. Ee, neyse ben bunları şöyle bir kenara ayırayım. Bunlar kötü gün parası. Şöyle dursun. Hadi bakalım. Ee, yeniden başlıyoruz. Jetonlar birikene kadar hadi.
Ha, maalesef. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? İkisi bir, biri ayrı.
Hep öyle geliyor.
Evet. E, o yüzden sıra bende. Hadi bakalım. Şu jeton, jeton atıyoruz. Şöyle yapalım. Bakın bu arada biri fazla biri eksik dönüyor. O yüzden bak şöyle yapalım arkadaşlar. Hani böyle de yapsak olmuyor zaten. Şöyle de gelse olmuyor. Yine buradaki şey karıştırıyor. Olmadı ama e, benim paracıklar paracıklar açılmasın aracıklar arkadaşlar.
Attım arkadaşlar.
Maalesef e, olmadı. Bir armut, bir elma, bir kiraz. E, üçünü denk getirdi. Nasıl olduysa tabi ona bir şey veremiyoruz. Bakın e, şöyle jetonumuzu atıyoruz. Haydi. Biri hızlı dönüyor, biri yavaş dönüyor. Bak benimki de aynısı oldu bak.
Senin de aynısı oldu.
Üçü değişik farklı oldu. Neyse hadi bakalım.
Ya, bu buraya çarpıyor ya.
Ah be, ah be. Evet. O kadar çok çevirme babacığım, Allah Allah. Sana ben o kadar çok çevirme diyorum. Bak gördünüz mü arkadaşlar, olmadı. İki armut var, bir elma var, olmuyor maalesef. Onun için paralar nerede? Paracıklarım burada. Bu paralar yine bana gelecek. Buraya bir liramızı atıyoruz. Böyle bak. Biri hızlı dönüyor, biri yavaş dönüyor. E, maalesef üçünde ayrı ayrı farklı geldi. Elma, armut, kiraz geldi maalesef. Hadi bakalım.
Attım.
E sen böyle çevirirsen zaten olmaz. <clears throat> Bak yarım geldi arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Yarım. Yani şunu az daha şöyle düşmüş olsaydı gerçekten üçü de on olacaktı. Ama şöyle yarım geldiği için kabul edemiyoruz biz bunu. Ne yapıyoruz? Şöyle değiştireyim ben de. Hani aynı gelmesin diye şeyleri. Heh. Yeniden çevireceğim ben. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle attım. Benimki de değdi oraya. Zaten bu da gelse sayılmazdı.
Olmadı.
Zaten olmadı. Oraya değdi. Hadi bakalım sıra sende. Ama gerçekten hani çok zevkli oyunmuş. Gerçekten ben zevk aldım arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Aha.
Ah be.
Ah be. Şanssızlığı görüyor musunuz?
Hep iki öbür sefer de aynı geldi.
Evet. E, şöyle olmuş olsaydı paracıklar onundu. Ama maalesef böyle geldiği için olmuyor. Şöyle karıştırayım ben de değişik değişik. Para. Aha.
Şimdi bak son para.
Aha son para arkadaşlar.
Şimdi atamazsak e, yap, yaparsak parayı kazanırız yani. Şimdi atamayacaksın ya.
Ee, ilk yapan değil o para bu sefer şeyin oluyor.
İlk yapan parayı alacak.
Ee, kameraman oluyor. Kameraman da bakıyor, elini ovaçlıyor. Desem de inan. Bak biri değişik, biri değişik. Ah be. İki elma bir şey.
Tamam bitti.
Bu bitti arkadaşlar. Şöyle yapayım o zaman. Ben e, hadi bir güzellik yapayım. Borç veriyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz liracık var burada. dokuz T L'miz var.
<laughs> Kaç dakika oldu oyunumuz? Ha tamam, o zaman yeter, bu kadar yeter.
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu kadar para. Zaten fazla da bir şey yok burada. Biz bunu da e, komple böyle kameramanımıza hediye ediyoruz. <laughs> Şöyle dursun. Tamam, benden hediye olsun. Ama şaka maka arkadaşlar. Şu oyunu evde yapıp
Bak geldi gelecek.
geldi gelecek değil, geldi zaten. <laughs> Şura işte geldi ya aşağıya.
Hayır hayır şu taraf.
Vallahi çevirdim böyle şey yaptı arkadaşlar.
<laughs> Bak az önce dediğimi yapsaydım tüm parayı alıyordum.
Bak şurası geldi. Evet. Para bizim. Tamam. Arkadaşlar gerçekten de güzel bir şey. Evde çoluğunuzla çocuğunuzla oynayacaksın. Tabii biz parası işin esprisi ama siz parayla değil tabii ki e, çocuğunuzla. Hani e, onların da e, dikkati bakımından güzel bir oyun. Çeviriyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle üçünü de bir araya getirdiğiniz zaman işte ödül olarak ne bileyim işte onları sevindirirsiniz, e, eğlenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Biz az buçuk eğlendik. İnşallah siz de eğlenirsiniz, siz de denersiniz. Bursa'dan saygılar, selamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.